Ben gri geri dönüşüm kutusuyum. Bana metal atıkları atabilirsiniz.
Ben kahverengi geri dönüşüm kutusuyum. Bana organik atıkları atabilirsiniz. Merhaba, ben yeşil renkli geri dönüşüm kutusuyum. Bana cam atıkları atabilirsiniz.
Ben mavi renkli dönüşüm kutusuyum. Bana kağıt ve karton atabilirsin. Ben sarı renkli çöp kutusuyum. Bana plastik atabilirsiniz. Attıklarımız çöp mü? Atmadan düşün. Değiştir, dönüştür, yaratıcı fikirler geliştir. Doğayı korumak için atıkları geri dönüştür. Doğayı kazandır. Dönüştür, yeniden kullan.